Evet bakalım nasıl bir level yapmışsın. Görelim bakalım. Evet işte başlıyoruz. Tamam ha ha görüyorum. Beni çok iyi yaptın ha, neyse hadi. Aa, gerçekten bir tane gumma mı? Hadi ama bu çok kolay, biliyorsun değil mi bunu? Para falan gelmeyecek mi ya? Aman toyum af siktir. Aa, sonunda oraya gitmemi istiyor. Ama ben oraya gitmeyeceğim. Niye? Çünkü beni kandırmak istiyorsun değil mi? <laughs> Ben buradan gidiyorum. Amına koyayım. Aha, paralar var. Neyse. Buradan gideyim bari. Aa, olamaz, yardım edin. Siyahlık işindeyim. Siyah bir odadayım, yardım edin. Aa, bu ne lan böyle? Değişik. Lütfen.